Merhaba. Okuldan mezun oldun, iş arıyor olabilirsin. Mezun olmadın, hangi sektörde ne iş yaparak mesleğimi devam ettireceğim diye merak ediyor olabilirsin. Önünde hangi seçenekler var? 1. Akademisyen olarak hayatına devam edebilirsin. 2. Kamuda bir görev bulabilirsin. 3. Özel sektörde bir iş bulabilirsin. 4. Kendi işini kurarak iş hayatına atılabilirsin. Bir üretim işletmesinde neler yapılır? Hangi bölümler vardır? Ondan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi diyelim ki kendimiz evde hobi olarak bir cep telefonu standı yaptık. Şimdi bu standın bir tanesini yapmak için aslında sanayiye giderek bir lazer kesimde kestirmek, sonra bir ustaya bunu kıvırttırmak, ondan sonra da yine bir toz boya firmasına ya da toz boya fason bir arkadaşa giderek bunu boyatmak ya da bir sprey alarak kendimi boyamam mümkün. Böyle bir ürünün bir tanesini yapmak için uzunca bir mesai harcayacaksın. Ama diyelim ki böyle bir ürünün fabrikasını kurmak istiyorsun. Böyle bir fabrika nasıl kurulur? En temel olarak bu fabrikada bir üretim yapılması gerekiyor. Yapacağın bir yer bulacaksın, bir bina kiralayacaksın ya da bir depo ya da atölyeyi fabrika olarak oluşturmaya başlayacaksın. Diyelim ki böyle bir cep telefonu standı oluşturmak için elimizde hangi prosesler olsun? Şekillendirme olsun. Birinci kutumuz. Kesim var. Bükme var. Delme olabilir. Sonraki adımımız boya olsun. Sonraki adımımız da ambalaj paketleme olsun. Bütün bunları yapan bir tesis kurduğunda aslında bunu üretebilir hale geliyorsun. Ama tek başına yeterli mi? Müşterilerden sipariş gelmesi lazım. Siparişi de genelde planlama bölümü opere eder. Planlama bölümü tedarikçilerden malzeme siparişi verir. Bu malzemeler fabrikaya gelir. Fabrikanın üretim bölümleri de sırayla bunları üreterek müşteriye sipariş edilmiş ürünü gönderir. Bunun için hangi bölümler var? Bir üretim bölümü var. Üretim bölümünde mavi yaka dediğimiz kapsam içi personel vardır. Üretim bölümünde mühendislik bölümlerinden hangileri yer alabilir? Kimyasal madde üretimi varsa işverenin bir kimya mühendisine ihtiyacı olabilir. İmalat teknikleri kullanılıyorsa o imalat tekniklerine göre makine mühendisi ihtiyacı olabilir. Döküm varsa metalürji mühendisine ihtiyaç olabilir. Ayrıca gıda üretimi olacaksa tabii ki gıda mühendisinin de üretimde görev alması gerekir. Kalite kontrol bölümü vardır. Üretilen ürünün kalitesini güvence altına alan bölüm. Bu bölümde daha çok endüstri mühendisliği mezunu arkadaşlar, metalürji mühendisi mezunu arkadaşlar görev alabilir. Üretim planlama bölümü vardır. Üretim planlama bölümünde çoğunlukla endüstri mühendisliği mezunu arkadaşlarımız görev alır. Üretimde üretilen ürünün kalitesini güvence altına alan bölüm kalite bölümü. Üretim planlama bölümü ise fabrikanın üretiminin malzemeleri ne zaman gelecek, üretim vardiyası hangi zamanlarda malzemeyi üretecek ve müşteriye ne zaman sevk edilecek, bütün bu çalışmaları üretim planlama bölümü gerçekleştirir.
Genelde fabrikalarda üretim planlama bölümünün altında depo bölümü yer alır. Fabrikanın gelen malzeme ve sevkiyat depolarının yönetimi de üretim planlama bölümünde olur. Buralarda sıklıkla endüstri mühendislerinin görevde olduğunu görebiliriz. Satın alma bölümü, eğer şirket tabii büyüdüyse bu bölümler artarak ilerler. İşin hacmi çünkü bütün bu işlemleri 2-3 kişi yapamayacak hale geldiğinizde iş bölümü yapmaya karar veriyorsunuz. Görev dağılımı yapmaya karar veriyorsunuz. Bunlardan biri de satın alma. Satın almada da makine mühendisi, bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, farklı bölümlerden, mühendisliklerden mezun olan arkadaşlar görev alabilir. Bir de satış pazarlama bölümü vardır. Satış pazarlama bölümünde tabii ki ürettiğiniz ürünleri hangi müşteriye satacaksınız? Bu ürünün tanıtımını, reklamını nasıl yapacaksınız? Bunlar için bir satış ve pazarlama bölümüne ihtiyaç var. Aslında bu iki fonksiyon birbirinden ayrı ama diğer bölümlere daha yakındır. Satış pazarlama bölümünde işletme fakültesi mezunları, uluslararası ilişkiler, makine mühendisliği, endüstri mühendisliği veya diğer mühendislik dallarından mezun arkadaşlar görev alabilir. Genellikle B2B dediğimiz, OEM dediğimiz sizin ürettiğiniz ürün başka firmalara, başka işletmelere ulaşıyorsa orada teknik bir satış ve pazarlama daha hakim olur. Örneğin marketlerde satılacak bir ürünse o zaman satış pazarlama bölümünüz daha çok işletme mezunu veya başka branşlardan mezun arkadaşlar tarafından yönetilebilir. Finans muhasebe bölümleri vardır. Muhasebe bölümü bütün işlemlerin para kayıtlarını tutar. Finans bölümü de şirketin para kaynaklarını yönetir. Bu bölümlerde çalışmak için de genellikle işletme, ekonomi, ekonometri gibi sayısal bölümler, ayrıca temel bilimlerden veya mühendislik bölümlerinden işletme master'ı yapmış olan arkadaşlarla çalışmayı tercih ediyor işverenler. İnsan kaynakları bölümü vardır. Normalde küçük işletme olduğunuzda bütün iş görüşmelerini kendiniz yaparsınız. Getir götür, servis, yemek, fabrikanın faturalarının ödenmesi, sözleşmelerin yapılması gibi işlemleri yürütmek için belki kendiniz başlarsınız ya da sevdiğiniz bir arkadaşınızı sen bu işlerle ilgilen, destek ol der ve ona idari işler görevlerini verirsiniz. İnsan kaynakları adımına geldiğinizde de artık şirketiniz yeterince büyümüş ve işe alım ve personelin eğitimi, yetenek yönetimi, personelin eklenmesi, ayrılması şirketten bu tür süreçleri yönetmek için bir İK bölümüne ihtiyacınız olur. İnsan kaynakları bölümünde çalışmak için de genellikle çalışma ekonomisi bölümü mezunu, işletme bölümü mezunu, psikoloji bölümü mezunu arkadaşlar veya diğer mesleklerden başlayarak iş hayatında yöneticilikte veya personel konusunda kendini geliştirmiş mühendislik veya temel bilim Veya farklı bölümlerden arkadaşlarımız çalışabilir. Sosyoloji bölümünden mezun arkadaşlarımız da burada görev yaptığını ara sıra görüyoruz. Bir de İSG çevre bölümü vardır sevgili arkadaşlar. Bir fabrikanın işçi sağlığı ve iş güvenliğini sağlamak için bir İSG sorumlusu atanmalıdır. Şirket küçükse dışarıdan danışmanlıkla, atıyorum ayda bir gün ziyaretle bir İSG sorumlusu sizin firmanızın sorumluluklarını yerine getirebilir. Ama iş büyüdü, İSG sorumlusunun yasal olarak da bulunması gereken süre uzadığında artık dersiniz ki biz iş sağlığı güvenliğine bakmak için bir arkadaş bünyemize katalım dersiniz. Genellikle işletmelerde bu bölümde hem iş sağlığı güvenliğine hem çevreye hem de enerjiye bakmak için bir çevre mühendisi arkadaşla bu bölümler yönetilmeye çalışılır. İSG çevre enerjinin yanında bakım ve tesis bölümüne de değinmek istiyorum. Bu iki bölüm arasında da şöyle bir ilişki var. Fabrikada hangi bölüm önce gelişti, büyüdüyse genellikle diğer bölümün işi ilk başlayan bölümün ekibine delege edilir. Bakım bölümü ne yapar? Bir fabrika kurdunuz. Fabrikanın ısıtması var, soğutması var, havalandırması var, döküm tezgahları var, bunların bacaları var, talaş imalat tezgahlarınız var, bunların merkezi soğutma sistemi var vesaire gibi tesisin durmadan çalışabilmesi ve bakımlarının, tutumlarının yapılmasını gerçekleştirir. Bu bölümde de daha çok makine mühendisleri, elektrik elektronik mühendisleri görev alır. Çevre mühendisi arkadaşlarımız da iki bölümde de görev alabilir. BT, IT ya da bilişim teknolojileri bölümü bütün herkesin laptoplarına bakar değil tabii ki. Yazılım ve donanım ihtiyaçlarını şirketin, ayrıca kullanılan ürünlerin lisanslarından tutun bütün ihtiyaçlarını karşılar. Bunun yanında şirketin siber güvenliği bilişim teknoloji bölümüne emanet edilmiştir. Son olarak da tasarım ve Ar-Ge bölümleri var arkadaşlar. Ar-Ge bölümü ve tasarım bölümü de bu firmanın ürettiği ürünün tekrar tekrar revize olması, yeni modeller geliştirilmesi, yeni ürünler tasarlanması bölümünde tasarım gerçekleştirir, araştırma geliştirme faaliyetlerini yürütür. Bir fabrikada, bir üretim tesisinde önünüzdeki seçenekler bu bölümler. Mesleğinize uygun olan alanda seçim yapabilirsiniz. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız.